Dirilişin, kuruluşun ve kurtuluşun şehri Bilecik, merkeze bağlı Kızıldamlar Köyü'ndeyiz. Ee, sizler için Kızıldamlar Köyü'nde neler yetiştiğini, e, neler olduğunu, e, neler yapıldığı hakkında ufak tefek fikirler verip, yani bilgiler verip, devamında köydeki yeni yapılan camimizi, e, bahçelerimizi gibi yerleri gezdirip sizi yayınımızı sonlandıracağız. Öncelikle şurayı tarif etmek istiyorum. Eski okulun bulunduğu alan, okulun bulunduğu alan, bu ok- okulun e, bulunduğu alan e, sonradan yapıldı. Burada Kestane Kabağı'nın festivali yapılıyor. E, köy, Kızıldamlar Köyü'nde ne ekseniz verimini alıyorsunuz. Bu sene kabak az olduğu için festival belki olmayacak. E, ayçiçek, domates, e, bamya, fasulye ve daha birçok aklıma gelmeyen ürünler ekiliyor. Burada ne ekerseniz verimini alıyorsunuz. Kestane kabağının yetiştirildiği bu köyde kabağımızın tadına daha çok Mopaş marketleri alışveriş, e, Mopaş marketlerinden alabileceğinizi düşünerekten söylüyorum, hatırlatma yapıyorum ki denk gelirse alın, tadına bakın. Gelemiyorsanız, buralara yolunuz düşmüyorsa e, bana ulaşabilir, bir şekilde ulaştırabiliriz. Festivalimiz Eylül sonuna doğru kabakların tam verimli olduğu zamanlarda, toplanma zamanlarında oluyor. Burada ikram, bulgur pilavı, kestane kabağı e, gibi ikramlarımız olup tadına bakabiliyoruz. Pandemiden dolayı şu süreçte yok. Olduğu zamanlarda tekrar yayın atıp buranın e, kestane kabağının nasıl yapıldığına dair bilgi paylaşımı yapacağım. E, biraz köyümüzün etrafını gösterip yolumuza devam edeceğiz. Yeni yapılan camiye gidiyoruz şimdi.
Ay konuşması. Oldu.
Kızıldamlar köyümüzün içinde bakkalımız, çay ocağımız, camimizin yeni yapılışını, parkımızı, olabileceği bütün ulaşabileceğiniz her şey köyümüzde mevcut. Köyümüzün sakinleri sizi hoş karşılayacaklardır. Ee, burası aşağı doğru inerken tarla, bağ, bahçe yerlerimizi gösterdik. Bu bölge köyün mezarlığı. Bu yol Söğüt yolu. Geldiğimiz yol, geldiğimiz yol da gösterelim. O yolda ee, daha doğrusu şöyle aklınızda kalsın diye söyleyeyim. Küplü'ye gelmeden önce radarı göreceksiniz mutlaka. Radarı gördüğünüz zaman bizim köyün benzinliği geçince bizim köyün tabelası mevcut. Oradan kestirme yol e, olarak düşünebilirsiniz. Söğüt yolundan da e, köyümüze yolumuz var. İki bölgeden ulaşım sağlanıyor. E, yollarımız asfaltlı, güzel. Köyümüzün içine e, doğal tarım ürünlerini, yani tarım ürünleri demeyeyim de e, ne yetiştiriyorsa gelip yiyin. Burada memnun kalacaksınızdır. Yolumuzun devamında Söğüt'e çıkacağız. E, köyümüzün yayını buraya kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar. Hadi.